Burası tarihi tünel oluyor. Tarihi tünel.
Galata'dayım yani. Saat Galata var ya.
İstiklal Caddesi'ne geldim. Her zaman böyle gelirim, dolaşırım İstiklal Caddesi'nde. Arkadaşlar, dolaşırım ben.
Ne oldu burada?
Eskiden burada tramvay vardı, şimdi yok. Ama 6 ay sonra olacak tramvay. Arkadaşlar. Şuradan da Galata Kulesi'ne gidiliyor arkadaşlar. Bugün geldim, böyle dolaşacağım İstiklal Caddesi'nde. Sonra yemek yiyeceğim. Ben şimdi İstiklal Caddesi'nde yürüyorum. İstiklal Caddesi çok güzel yer. Her zaman dolaşmaya gelirim İstiklal Caddesi'ne. İstiklal Caddesi'nde ben. Bir de buranın eski adı Pera oluyor. Aşağıda Pera Palas Oteli var. Ondan sonra TRT var aşağıda. TRT. Burası da Turkcell oluyor. Turkcell'in ana binası. Şu an ben UEFA Kupası'nın yanında duruyorum. Bu tarihi bir an benim için. Bu arkamda gördüğünüz UEFA Kupası. Galatasaray'ın kazandığı 2000 yılında kazandığı kupa oluyor. UEFA Kupası. Yanındaki de Süper Kupa, Avrupa Şampiyonlar Ligi Süper Kupa oluyor. Onun da yanında durmak benim için tarihi bir an oluyor şu an. Şu an benim için tarihi önemli dakikalar.
Arkadaşlar ben şimdi Galatasaray Müzesi'ni gezdim. Müze çok güzeldi ve de gururlandım. Kupalarımızla çok gururlandım. Benim için en tarihi anlardan biri UEFA Kupası'nda UEFA Kupası'nın yanında resim çektiğimiz oldu. Benim için çok önemli anlardı. Sizin de olmanızı isterdim arkadaşlar. Bu tarihi anlarda olmanızı isterdim. Kupaların yanında. Arkadaşlar burası da tarihi çiçek pasajı. Burada herkes yemek yiyor, içiyor.
Benim biraz içecekseniz geçelim.
Burası tarihi çiçek pasajı oluyor arkadaşlar.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Çiçek pasajı oluyor. Burası meşhur çiçek pasajı arkadaşlar.
Şimdi pazartesiden sonra siz ne biliyorsunuz? Ne dersiniz?
Bu adamlara kiraya veriyor. Yok abi, o direkt sepeti
Arkadaşlar buradan çıkıp da şimdi Avrupa pasajına doğru gidiyoruz. Avrupa.
Bak bu adamlar bizim borcumuz 80 milyarken 200 milyara, 300-400 milyara çıkarlar.
Burası tarihi Avrupa pasajı oluyor arkadaşlar. Avrupa. Avrupa pasajı. Burada turistlere tarihi eşyalar satılıyor arkadaşlar. Buradaki dükkanlara turistler geliyor, geziyorlar.
Yes.
Burada gördüğünüz heykeller oluyor Avrupa pasajında.